Dostlar merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Emre ben. Bugün yine masamızda farklı bir ürün var. Onu tanıtacağız hep beraber. Black Decker'ın arkadaşlar tornavida seti var. kırk parçalı tornavida ve vidalama seti diye geçiyor. Ben bu markadan hiç daha önce kullanmadım. Yorumlara güvenerek aldım. Hani sağlam mı değil mi, ne kadar kullanılabilir, ne kadar dayanıklı onu hiç bilmiyorum. Şimdi hep beraber bunu açacağız. Bakacağız. Değer mi değmez mi parasına. İsterseniz şimdi hiç uzatmadan bir açalım bakalım kutuyu, ne var ne yok içinde bir görelim. Evet dostlar, ürünü açmadan önce ben size ürünün özelliklerinden biraz bahsedeyim arkadaşlar. kırk parça dediğim gibi videonun başında çırçırlı tornavida seti ve vidalama seti diye geçiyor sitesinde. Ee, ben bunu hepsiburada nokta com'dan aldım. Oradaki yorumları e, okuyarak aldım. Dediğim gibi videonun başında hiç kullanmadım bu markayı, bilmiyorum. Nasıl bir marka yani, güven verir mi vermez mi? Çünkü biliyorsunuz bir nalbura gittiğiniz zaman da bir tornavida seti vere-, verebiliyorlar size. Şimdi arkadaşlar ben bunu, e, benim tornavida setim var takım halinde. Uçları kayboldu. Kimileri arkadaşlar e, paslandı artık. Ayrıca benim bir tane bunun böyle bir cırcırlı bir tane başı vardı. O da iyice artık gitti. Yani beş seneden beri kullanıyordum sonuçta. O da iyice ömrünü doldurunca onun yerine bu görmüş olduğunuz Black Decker'ı aldım. Ürün kauçuk kaplı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kauçuk kaplı. Ee, sağa sola dönüş ve cırcır tornavidaya sahiptir. Altıgen şaftlı lokma uçları var içinde. Adaptöre gerek kalmadan kullanabiliyoruz ayrıyeten. otuz dokuz adet en yaygın kullanılan arkadaşlar uçlar var içinde. yirmi beş milimetrelik vidalama ve lokma uçları da içinde, hepsi burada beraberinde şu kutunun içinde arkadaşlar. Detaya inmiyorum arkadaşlar. Zaten linkini bırakacağım. Oradan siz yorumlardan da e, özelliklerine de bakabilirsiniz ayrıyeten. Şimdi bu paket e, en yaygın kullanılan paket. Yani günlük hayatta kullanabileceğiniz en çok uçlar bunun içinde mevcut yani. Bir tornavida seti aldığınız zaman da bu uçlardan var. Bunu alsanız da bu uçlardan var. Standart uçlar yani. Ha, ekstradan başka uçlar kullanmak isterseniz bunun daha üst paketleri de var. Böyle paket halinde geliyor size ayrıca. Bu e, içinde bir kutu var. Şimdi bu kutunun haricinde bir kutu daha var içinde. O muhafaza ediyor onun içinde uçları kaybolmasın diye falan arkadaşlar. İhtiyacınız oldu zaten kullanırsınız. Kutudan çıkartırsınız. Şu tornavida uçlarında P bir, P iki diye değişiyor. Ayrıca P Z bir, P Z iki diye değişiyor arkadaşlar. Öyle uçlar da mevcut içinde. Lokma uçlarında ise arkadaşlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birler mevcut. Altıgen şeffaf lokma şeklinde içerir. Evet. Ürünümüz o bayağı da ağır. Vallahi. Şimdi şöyle bırakalım şunu. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere her şey mevcut başta dediğim gibi. Şimdi bir deneyelim bakalım. Ben hatta bir ürün var. Şimdi onu sökeceğiz beraber. Heh.
Şöyle. Yalnız şu kutu daha iyi olabilirdi ya. Bu kutu biraz böyle bana dandik geldi ya. Şu daha iyi olabilirdi yani. Şöyle daha güzel bir kutu. Şimdi çırçırlı dediğimiz o tornavida başı kauçuk saplı olan. Şunu önce bir çıkaralım. Şöyle. Sağa sola dönüyor ayrıyeten. Bakın. Şöyle çırçır dediğimiz ya başta. Şu tarafa dönmesini sağlıyor değil mi? Tabii ki. Şöyle bakın. Şu on off gibi düğme var şurada. Yukarı kaldırıyorsunuz. Bu sefer sola dönüyor. Evet. Uçlarımız burada. Şu kutuda nasıl çıkaracağız biz bunu? Heh, şöyle çıkıyor. Güzel. Ben dedim bayağı zorlanıyoruz ama yok. Şöyle bir muhafaza etmişler. Plastik bir tane böyle bir kabın içerisinde. Hatta lastik gibi bu ya. Bakayım. Tabii. Lastikli bir şey şöyle bakın. Şöyle bir şey. Güzel. Bütün uçlar mevcut arkadaşlar. Günlük standartta kullanacağım bütün uçlar içinde mevcut. Bu kabı ondan sonra zaten koyarsınız. Lokmalarımız da burada. Hmm. Böyle güzel güzel güzel. Şu şekilde yapmaları çok hoşuma gitti ya bakın. Böyle bir kendi amblemini koymuş. Böyle içine sokup çıkartıyorsunuz bakın. Böyle bir, böyle iki derken şöyle üç, böyle en ufağı var dört. Hani böyle mesela sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki diye gider ya, o şekilde koymuşlar. Çok güzel. Vallahi beğendim. Hoş olmuş. Şimdi buradan başka ne çıkıyor bakalım. Başka da bir şey çıkmıyor zaten. Şu kutuyu şöyle bir ayıralım. Şimdi bir tane malzeme sökeceğiz sizinle beraber. Eski kullanmadığım bir yıllar öncesine ait bir ilk modemlerimden diyebilirim. İnka'nın arkadaşlar. Şimdi bu eski. Çalışmıyor artık. Biz bunu bir sökelim bakalım. Şimdi yıldız tornavida buraya hangisi olur bakalım. Şöyle ince bir yıldız tornavida lazım bana. Bu <clears throat> da ne yazık ki işlem görmedi. Şimdi ellerim terli, ben bir bez alayım bakayım. Bezleri çıkaralım. Tutamıyorum yani terden arkadaşlar. Tamam bakın çıktı direkt. Peki. Bunu deneyelim bir. Böyle takalım ucunu. Giriyor mu buraya? Diğer ucumuza bakalım. Elbet bir tanesi açacak yani. Değil mi? Standart uçlar dedik yani. Hemen şu diğer ucumuzu değiştirelim. Bakacağız. Elbet bir tutacak. Tutana kadar arkadaşlar devam. Şu çok büyük. Şu olmaz. Şurada bir tane var. Bayağı bir ince. Bakayım.
Hmm, bakın bu olabilir. Heh, evet arkadaşlar. Tamam. Bakın. Ona uygun ucu bulduk. Tamam arkadaşlar. İşte bu kadar. Bakın vidamız da elimizde. Şimdi demek ki doğru standart uçların hepsi mevcutmuş. Peki bir de bunu geri takalım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Bir de cırcırı şöyle yapalım. Tamam. Evet. Tamamdır. Güzel ya. Vallahi süper. Bir daha deneyelim. Güzel çalıştı yani. Çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Şu şeyi şöyle yapayım. Biraz bu vidanın olduğu alan arkadaşlar dar. En şeyi ince ucu da buydu zaten. Bunu da çıkarabildik. Evet arkadaşlar çıkıyor. Tamam. Bunu da görmüş olduk. Evet şimdi gelelim arkadaşlar şu uçları koyduktan sonra bayağı bir uç denedik yani. En şeyini incesini bulabildik. O şekilde açtı arkadaşlar. Ha şöyle göstereyim. Biraz aşındı bakın. Şu mesela vidayı neresiydi? Şurası mıydı? Tabii. Şu alan biraz aşındı. Çünkü vida buraya sığmıyor. En incesini taktığımıza rağmen. Ama gene de sonuçta söküyor mu? Söküyor. Güzel. İşimizi gördü yani. Şimdi bunları bir yerine koyalım. Şöyle hepsini bir tamamdır. Bunu da koyalım. Burada da bir tane var. Bunu tanımış olduk. Bütün uçlar standart olan uçların hepsi burada arkadaşlar. Dediğim gibi bunların bazı kodları var ya, işte böyle S Q bir, S Q iki, S Q üç diye geçiyor mesela. T on, T on beş, T yirmi diye modellerin kodları var bunların. P Z bir, P Z iki, üç X P Z üç falan gibi böyle çeşitli vidalama B T S uçları var. Lokma setlerimiz bu şekilde takılıyor. Bakayım geliyor mu? Geliyor zaten. Bu on bir milimetrelik uç arkadaşlar. Şöyle bir takalım. Güzel. Şu anda lokmayla çıkaracağım bir malzemem olmadığı için onu gösteremeyeceğim. Şu diğeri var. Bu kaçlıkmış? Onluk bu. Bu arada arkadaşlar yağlı. Fabrikasyon çıkışı yağlı geldi. Öyle olmalı zaten herhalde büyük ihtimalle. Şu dokuz muydu? Bakayım. dokuz. Yok bu sekiz milimetrelik. Şu kaçmış? altı mı? altı. Bir de bir bakalım.
Evet. Şunu yukarı çıkarayım. Sağ ve sol. Sağ sola dönmüyor. Çırçır kapatıyor onu. Sağlam ya. Güzel. Yani kullanabilecek ürün. Ha, biraz şey oluyor. Terletiyor. O ayrı tabi. Şöyle bir tane daha var ucumuz. Bu kaçlıkmış bakalım. Işık vurduğu için pek göremiyorum. dokuz mu dokuz? Şöyle. Bir tane daha var. Yedilik var. Bunu deneyelim. Teker teker deneyelim ki sağlam mı değil mi ürünümüz görelim. Şunu da takalım. Bu kaçlık? Ya iki ya bir. Bakacağız. Bu beşmiş. Güzel. Şunu da şöyle yapalım. Bunlar da şöyle. Şimdi şurada diğer uçlarımız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şunlar yıldız tornavida. Bu tarafı düz tornavida arkadaşlar çoğunluğu. Şurada kalınları var. Şöyle görüyorsunuz. Şurada kalın olanlar var. Şöyle kalınlar gidiyor. Şurada da yıldızlar, öbür tarafta da yıldızları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Altta da bir Black Decker logosu var. Şöyle. Tamam. Dediğim gibi böyle kauçuk türü bir şey. Şöyle kapatılıyor. Evet. Şurada da bir lokmaları koymamız için gereken bir malzeme var. Böyle tersine düzüne yapmışlar ki lokmalar sıkışmasın diye. Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Nasıl yapmıştık? Şu da şöyle. Şu da şöyle giriyor. Şu da şu şekilde arkadaşlar. Hoş. Güzel. Canlar bu ürünümüz de böyleydi. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.